Şu anda Suca seksen altı sıfır iki ve seksen altı sıfır iki B modellerini size tanıtacağım. İkisi de açalım bakalım neler çıkacak kutularımızdan. Evet. Gene kitimiz, kitabımız, şarj, şarj cihazımız, pillerimiz. üç tane pilimiz var. Bir pilimiz aşağı yukarı dört saat dayanıyor. Bir pilimizi şarjlı içinde, bir pilimizi de şarjlı cebimizde taşırsak sekiz saat günümüzü doldururuz. Burada gördüğünüz gibi ikisi de aynı. Bu mavi bizim klasik mavimiz. Çok seviyoruz bu maviyi. Turkuaz. Bu da siyahımız. Arasındaki fark tutamaç tuta farkı var. Gördüğünüz gibi. Bakın. Burada eli korumak için böyle bir tutamacımız var. Bunda da herhangi öyle bir şey yok. İkisi de otuz iki milim. Şu anda bunlarla size teknik olarak tanıtacağım. Her iki modelimiz de aynı olduğu için bir modelimizi şey yapacağım. Cihazımız, üç tane bataryamız, her biri dörder saat şarjlı. Şarjörümüz, şarj cihazımız. Bir anda iki tane iki tane bataryayı bir anda şey yapabiliyoruz. Bataryayı, iki tane bataryayı şarj edebiliyoruz. Bakın şöyle gayet iyi bir şey bu. Şöyle iki yüz yirmiye bağladığımız zaman efendime söyleyeyim. Alet çantamız gene aynı. Çok güzel alet çantaları. Yani ben bu, bunların alet çantalarına hastayım. Arazide çünkü çok lazım oluyor bir şey. Şimdi biraz zor yapmışlar. Evet. Alet çantamızda gene standart e, gres yağımız, bir anahtarımız, sıkma anahtarı. Şurayı bakın, şurayı sıkmak için bir tane yıldız tornavidamız, bir alyen anahtarımız şurası için ve taşımız, ağzı, evet, ağzı bileylemek için güzel bir taşımız var. Çok da şey yapmaya gerek yok. Kendisi zaten bileyli. Özel bir çelik olduğu için kolay kolay da aşınmaz ama bu çok güzel bir şey. Arazide özellikle bunları şey yaparsa. Evet. Şimdi şu cihazımızı bir çalıştıralım bakalım. Neler var neler yok. Şarj cihaz şeyimizi, pilimizi basıyorum, kilitliyorum. Ses geldi. Şarjımız gayet güzel. Evet, arkaya dönüyorum. Şu düğmeye bastığım zaman bakın Yarım ve tam dolu gösteriyor. Şu anda bataryamız dolu. Bunu, bunu gördükten sonra gene klasik olarak kırmızı ışığımız yanıyor. Bakın kırmızı ışığımız yanıyor. Çalışmaya hazır. Buyurun. Evet. Şimdi yarım açtı. Sinyal verdi. Ağız tam açık. Gördüğünüz gibi ağız tam açık. Aman eliniz dikkat. Buraları sokmayın. Şimdi bir de buna bakalım. Bu da bununla hemen hemen aynı. Bu arada kitapçıklarından da bahsetmek isterim. Kitapçıklar Türkçe, gayet de güzel. Ama bir ufak bir hata var. Bunları ağızlarını yirmi beş milim olarak yazmışlar. Bunların hepsi otuz iki milim. Ona dikkat edelim. Önemli değil bence ağzı. Önemli olan çalışma prensipleri hepsinde yazıyor. Hepsi gayet güzel. Evet, bunda da şarj cihazını, pilimizi takıyorum, basıyorum, kilitliyorum. Gayet güzel. Sinyalimizi verdi. Bataryayı bir basalım bakalım neymiş bataryamızın durumu. Evet, bataryamız dolu gösteriyor. Buradan da bataryayı kontrol edebilirsiniz. Evet. Şimdi buyurun. Tam açık. Kapalı. Sinyal verdi. Yarım açık. Kapattım. Sinyal verdi. Ağız tam açık. Şimdi kesime geçiyoruz. seksen altı sıfır iki ile mavi turkuaz, Türk'ün rengi. Evet, onunla e, ayva ağacımızın kuruyan dallarını alıyorum. Bakınız. İndirdim aşağıya. Buradan isterseniz bakın lime lime de ederim yani. Gördüğünüz gibi gayet güzel kesiyor. Hiç şey bırakmıyor. Gördüğünüz gibi hiç parça bırakmıyor. Tam kesiyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu da böyle kesik attık burada. Şu anda e, gene seksen altı sıfır iki B el korumalı korumalı cihazımızla şah tutup dallarını şey yapıyorum. Gördüğünüz gibi bakın gayet güzel kesiyor. Gördüğünüz gibi evet. Çok seri kesiyor. Aman dikkat etmek lazım.
Şimdi şu kalın dalı keseceğim. Bakın otuz iki milim gayet rahat girdi ve kesti attı. Şimdi bunu isterseniz bir doğrayalım. Evet. Çok da uyanmış bu arada. Bakınız. Şu anda tam açık. Gayet çok güzel kesiyor. Güçlü bir makine. Hiç bana mısın demiyor. Gördüğünüz gibi. Pelet hale getiriyor. Pelet. Pelet yapıyor. Pelet. Bakın pelet bu. Pelet. Buna pelet derler. Pelet yapıyor. Gayet güzel. Tavsiye ederim. Nereden alacaksınız? Atalar Makine nokta com, multi eşya nokta com ve agromakine nokta com sitelerinden alabilirsiniz. Tavsiye ederim.